Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine ahşap boyama serimizin çekimlerine devam edeceğiz. Şu şekilde ahşap bir tepsimiz var. Geniş yüzeyli. Yine yan tarafları desenli. Bunu boyama işlemine başlayacağız. Bunun gibi bir tepsi boyamıştık. O kuğu desenliydi. Bu sade, sadece şuralarda şekilli oymaları olan normal sade bir tepsi. Bunu boyadıktan sonra tabii farklı yerlerde kullanılabilir. Su taşıyabilmek için, yemek içinde yiyebilmek için yapılabilir. Fakat ben şu kısmını beğenmedim. Bu kısmı birazcık ince bir plaka. Yani ilerleyen zamanlarda deforme olabilir veya çatlayabilir diye düşünüyorum. Ama inşallah böyle bir şey başımıza gelmez. Şimdi malzemelerimiz şu şekilde. Bir rulo fırça aldık. Rulo fırçayı ilk sürüş esnasında kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü daha zaman daha sonra şu fırçalarla ilk baş başlarsanız daha zor oluyor. Ama rulo fırça ile ilk önce ilk katını attıktan sonra e, rulo fırça o yönden bir kolaylık sağlıyor. Şu şekilde rulo fırça beyaz olanını ben tercih ettim. Şurası da sap kısmı. Yani normal badana fırçası tarzı bir fırça oluyor. Tabi onlardaki e, tüylü yüzey bu süngerimsi bir yapı. O şekilde. Yine şu şekilde bakınız e, bir ürünümüz daha var. Tampon uygulaması yapmak için kullanacağım bir ürün. Yine bu da sünger bir yapıya sahip. Bunu en son buraya bir şekil yapacak olursanız o şekli buraya koyuyorsunuz ve üstünden tampon uygulaması ile geçiyorsunuz. Onda kullanılacak. Yine şöyle malzemem var. Fırça takımı aldım. Şöyle sekiz, iki, altı, sekiz, on, on iki şeklinde farklı ebatlarda e, kesik uçlu bir fırça takımım var. E, bunu da almış bulundum. Yine diğer ekipmanlarımızı hazırladık. Şu şekilde suyumuz var. Fırçalarımızı koyacağımız ve boyalarımızı koyacağımız da yine aynı şekilde normal evdeki bir çay bardağının altlığını kullanabilirsiniz. Bunlar için ekstra ücret ödemenize gerek yok. Şu şekilde Sadence diye bir marka. Ben kendim okuduğum gibi okuyorum. Yani bilmiyorum, farklı okunuşlar da vardır. Bir markanın e, boyasını kullanıyorum. Hibrit özelliğe sahip bir boya. Tüm yüzeylerde bu boyayı kullanabilirsiniz. E, ahşap, şöyle ahşap yüzeylerde de bunu kullanabiliyorsunuz. Cam yüzeylerde de kullanabiliyorsunuz. Zaten bunun özelliği o. Tüm yüzeylerde bu ürünü şurada da yazıyor zaten. Ne diyor? Tüm yüzeyler için akrilik boya diyor. Bunu tüm yüzeylerde kullanabiliyorsunuz. Evet, ilk önce işlemimize boyamızı şu şekilde, buradaki içindeki diyeceksiniz hani farklı bir renk var, bu onunla karışmıyor. Bu kurumuş bir renk olduğu için bir daha bunu su dahi e, değseniz yine bozulmaz. Oradaki renk çıkmaz. Şu şekilde bakınız, boyamı döküyorum. Dökemiyorum çünkü iç kısmını açmamışım.
Uzun bir aradan sonra ilk defa başladığım için şu şekilde bakınız, burada bir plaka oluyor. E, bunu da boyanın dökülmesini engellemek amacıyla yapıyorlar. Plakanın altındaki boyayı yine e, kullanıyorum ben. Evet. Şu şekilde kapatalım. Evet. Şöyle boyamızı döküyoruz. Evet, az boya da kullanabilirsiniz. Benim boyayacağım yüzey çok olduğu için ben biraz fazla e, boya kattım. Bir daha bir daha açıp kapatma yapmamak için. Ve boyamı koyuyorum. <clears throat> Evet. Yine dediğimiz gibi ilk katı atarken bu benim tercihim. Farklı tercihler, farklı görüşler, bilgiler olabilir. Sulandırmadan ben uyguluyorum. Sulandırmadan uygularsanız boyadan biraz daha fazla yüzey boyamamak için az verim alırsınız. Ama ben daha çok yüzey boyayacağım derseniz e, o zaman da boyayı sulandırmanız gerekiyor yine. Bunu belirtmiş olayım. Evet. Şimdi yan şuradaki şuradaki köşe kenarlarını ilk önce boyamak istiyorum ben. Çünkü oralarda bazı noktalar var. O noktalara bu rulo fırçamız ile e, temas edemiyoruz, ulaşamıyoruz. O yüzden köşe kısımlarını ben normal almış olduğum kıl fırçam ile geçeceğim. Şu şekilde evet uyguluyorum. Bu rengi tercih etmemin bir sebebi de hani e, soracak olanlarınız olabilir. E, bu rengi niye tercih ettiniz diye. Bu rengin tercih etmemin ilk tek sebebi bunun üstüne yapıştıracak olduğum ilerleyen zamanlarda işlem bittiğinde, siz de tabii ki takipte kalırsanız onu göreceksiniz. İşlem bittiğinde üzerine yapıştıracak olduğum desen, renk ve manzaranın e, bu renkle uyum sağladığı için bu rengi tercih ettim. Tabii ki isteyen istediği renge, istediği ebatlardaki tepsisini boyayabilir. Ben uygulamayı yapıyorum. Size tabii ki net bir şekilde uygulama bitince bunu göstermiş olacağım. Zevkli bir iş yani hafta sonlarında, boş vakitlerinizde, yani şu an pandemi döneminde zaten evden de e, dışarı çıkamıyoruz. Farklı yerlere gidemiyoruz. Sinemalara gidemiyoruz. Kapalı ortamlara giriş sağlayamıyoruz. O yüzden e, bu şekilde bir hobi edinmek her zaman için iyidir. Hem bir becerinizi ortaya çıkmanızı, çıkmasını, hem beceriniz varsa onu geliştirmenizi sağlayacaktır. Ben bu şekilde uygulamaları yapmayı seviyorum.
Evet. Rulo fırçanın, yine söyleyeyim, rulo fırçanın ulaşamadığı noktalara bu şekilde kıl fırçamız ile, ben iki santimlik bir kıl fırça kullanıyorum. O kıl fırça ile yine e, dokunabilirsiniz, elleyebilirsiniz ahşap tepsinizi. Evet. Şu şekilde kenarlarını yine aynı şekilde boyuyorum. Buradaki tek amaç fırçayı dokunduğunuz zaman şu şekilde bakın tek gidip gelme. Eğer aralarda da yine şu şekilde bir uygulama yapmayıp da şöyle yapıp yaparsanız bu fırçanın temas ettiği yüzeyde fırçanın izi kalır ve ilerleyen aşamalarda boya kuruduktan sonra orada o iz kalmaya devam eder ve bunun geri dönüşü de biraz zor olur. Bizim tavsiyemiz bakın şu şekilde gidip ve gelme, gidip gelme, gidip gelme şeklinde. Yani tek seferde e, boya bitinceye kadar o boyadan verim sağlayabilmek. Evet, ilk aşamayı akrilik boyanızda, hibrit boyanızda susuz olarak da uygulayabilirsiniz. O zaman daha iyi bir verim alabileceğinizi ben düşünüyorum arkadaşlar. Ahşap videolarımızın devamı gelecek. Uzun bir aradan sonra başladık. Farklı videolar çektik. Kanalımıza biliyorsunuz Merve ve Taner'in Maceraları isimli bir kanal. Yani sadece bir konuyu ele almıyoruz. Farklı konuları, gezip gördüğümüz yerleri e, size videolarını çekerek ulaştırıyoruz. Tabii sizin de bizim kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Biz buradan bir maddi kazanç elde etmek amacıyla bu kanalı açmadık. Sadece gezip geldiğimiz yerlerin e, arşivsel olarak birikimini ileride açıp izlemek amacıyla bu kanalımızı açtık. Sizin de tabii ki destekleri olursa kanalın büyümesini istiyoruz.
Evet, şu şekilde bakınız. Eksik gördüğünüz yerlerin üstünden tekrar geçebilirsiniz. Birinci kat boyada fazla bir özen göstermeyin. Birinci kat boya sadece dış yüzeyin kapatılmasını sağlayan boyadır. Zaten o kuruduktan sonra ikinci kat boyanızı atacaksınız. Benim önerim bir gün beklemeniz ama bir, bir saat, iki saat içerisinde o boya kurur. Yine uygulama yapabilirsiniz o boyanız için. Evet, şu şekilde hızlı dokunuşlarla, rötuşlarla biraz daha hızlandırabilirsiniz. Dediğim gibi ilk kat boyayı fazla üzerine atmamanızı ben size tavsiye ediyorum. Yani dediğim gibi ben bu ahşap tepsiyi aldım ama ahşap tepsinin e, köşe kısımlarındaki işçilikler şu şekilde şu şekilde e, bu kısımlar dediğim gibi işçiliği çok iyi yapılmamış. Ama tabii ki farklı firmalar var. Oralardan da yine tercih edebilirsiniz. Ben almış olduğum firmanın ismini söylemek istemiyorum. E, bu şekilde. Yani tabii ki farklı firmalardan da siz bu tepsileri alabilirsiniz. İnternet satış mağazalarından, yine bulunduğunuz illerde, ilçelerdeki satan yerlerden bunları temin edebiliyorsunuz. Çok pahalı ürünler değil. Yani ilk hobiye başlayacaklar için çok pahalı ürünler olmadığını biz dile getirelim. İlk kat boya olduğu için diyorum tekrar çok özenmiyoruz. Çok üstünden kat ve kat geçmiyoruz. Sadece bir üst yüzeyini kapatmak amacıyla bu boyayı ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. Amacımız o. İkinci ve üçüncü kat, gerekirse dördüncü kat dahi ben öneriyorum. Çünkü bu tepsiye özen gösteriyorsunuz. Bir emek veriyorsunuz. Sonucunda da tepsinin güzel gözükmesini, evinize gelecek olan misafirlerin veya gösterecek olduğun kişilerinizin gözüne iyi hitap edebilmesini sağlamanız gerekiyor.
Bu tür videolar biraz uzun soluklu olabiliyor. Ee, o yüzden bizim önerimiz hani videonun sonuna kadar seyretmeniz. Eğer bir işiniz varsa duraklatıp veya kapatıp daha sonra yine e, aboneliğiniz varsa eğer YouTube kanalına tekrar kaldığınız yerden otomatik başlatıyor zaten kanal. O şekilde seyretmeniz, çünkü her anında bir etkinlik, bir çalışma olduğu için sonuna kadar seyretmenizde fayda var diye söylemek istiyorum size. Yani dediğim gibi biz profesyonel bir ekip değiliz. Sadece kendi günlük yaşantımızda gidip geldiğimiz, gezdiğimiz yerleri, yaptığımız hobilerimizi burada bu kanalda çekiyoruz. Yine dediğim gibi fırçayı ister dikey ister yatay şekilde bir ileri bir geri şeklinde yapabilirsiniz. Benim demek istediğim şu. Yani şöyle aldığınızda ilk başlayıp tekrar geri götürüyorsunuz. Aralarda şu olayı yapmayın çünkü fırça izi kalır ve ilerleyen zamanlarda keşke kalmamış olsaydı diyebilirsiniz. Ona dikkat etmenizi ben buradan size öneriyorum. İç kısmının boyama işlemini bitiriyoruz. Çok az bir yerimiz kaldı. Hemen şöyle yan yüzeyimiz kaldı. Görebiliyor musunuz? Ben size tekrar tabii ki en son iç kısmının halini göstereceğim. Şu anda yaptığım çalışmanın son halini. Ya güzel bir renk kullanıyoruz. Yani ne beyaz ne gri. Pembemsi bir renk kullanıyoruz. Tam ismini de bilmiyorum yani rengin. O konuda yanlış bir telaffuz yapmak istemiyorum.
Evet, şu şekilde gördüğünüz üzere tepsimizin iç yüzeyini bitirdik. Dediğim gibi ilk uygulamaya fazla özenmiyoruz. İlk uygulama sadece dış yüzeyin, ahşap yüzeyin boya ile kaplanması işlemidir. Yani geri kalan ikinci ve üçüncü, hatta dördüncüyü de ben öneriyorum. Çünkü bazen ilk başlayan arkadaşlarımız fazla boyaya hakim olamıyor ahşap üzerinde kullanırken. O yüzden dördüncüyü dahi ben e, burada öneriyorum. Bu faydalı bir uygulama olacaktır sizin için. Şu şekilde. Evet, şimdi bunun dış yüzeyi var. Dış yüzeyine de birazdan geçeceğim ben. Şu şekilde bu da dış yüzeyi. Dediğim gibi fazla e, plağı iyi yerleştirememişler ahşaba. İyi uyum sağlayamamış ama tabii ki biz yine boyayıp bunu e, güzel bir görünüme kavuşturacağız tepsimizi. Şöyle son kalan boyamız var. O da şuralarda uygulamak için yine uygulayalım. Evet, şimdi hemen bunun e, tepsinin arka yüzeyini size boyayacağım. Şöyle. Evet, şöyle arka yüzeyini göstereyim. Şimdi bunun işlemini yapacağım. Bu videomuzda dediğim gibi ilk katmanının e, boyasını size göstereceğim. Ve size tepsiyi göstermiş olacağım. Tabii ki bu serinin devamı gelecek. Bu tepsinin boyamasının serinin devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi arka yüzeyimizi aldık. E, boya koyduğumuz tabağımızın içerisinde az boya var. Onu da yine burada kullanacağım. Tekrar tabii ki boya katacağım. O boya yeterli olmayacak. Şu şekilde bakınız yine yediriyoruz. İster yatay, ister dikey, nasıl isterseniz o şekilde tepsinize boyanızı uygulayabilirsiniz. Evet. Buna da ben şu şekilde yatay bir uygulama yapayım. Önüne dikey yaptım.
Tabii ki ahşap kısımları kapatabilmek için yatay dikey uygulayıp en son yatay veya en son dikey şeklinde de uygulama yapabilirsiniz. E, tepsinize veya boyayacak olduğunuz ahşap objelerinize. Evdeki farklı eski eşyalarınıza, ahşap eşya olabilir, plastik olabilir, cam olabilir, metal olabilir. O eşyalarınızı geri dönüşüm yapmak amacıyla ne tabi boyayabilirsiniz. Ahşap eski sandıklarınız olabilir. Ee, yani onları değerlendirebilirsiniz. Yani yeni bir ürün alıp boyamaktansa onların değerlendirilmesini ben tavsiye ediyorum. Daha iyi olur. Yani e, evinizin bir köşesine koyarsınız. E, yani farklı şekilde kullanım alanları olan ürünleriniz olabilir. Onları boyayıp yine tabii ki kazandırabilirsiniz. Bunlar önem arz eden konular. Yani biraz daha hızlandırılmış olarak size bunu yapmak istiyorum. Hem sizin fazla vaktinizden çalmak istemiyorum, hem de ilk aşama olduğu için ilk aşamada biliyorsunuz fazla özenmenize gerek yok tepsinize. Şimdi şunu söyleyeyim. Şuradaki görüyorsunuz şu kenarlar var. Bu kenarlara boya sürmenizi ben tavsiye ediyorum veya etmiyorum. Size kalmış bir durum. Çünkü en son buralara varak kullanabilirsiniz. Ee, varak dedim. Yani altın varak, gümüş varak şeklinde varak ürünlerini kullanabilirsiniz. O yüzden oralara boya sürmenize gerek yok. Hatta boya değse dahi şu şekilde bakın ben değdiriyorum. Bir sıkıntı yok. Oralara direkt o varak işlemini de uygulayabilirsiniz. Daha iyi sonuç vereceğini ben e, size söylemek isterim. Tabii ki ilk uygulamada bakın şu şekilde gelişi güzel. Sadece ahşap yüzeylerin boya ile temasını ve kapanmasını sağlıyoruz. Başka bir e, şeyimiz yok. Önce boyayı iyice yedirmek için şu şekilde uygulamalar yapabilir. Sonradan üstünden geçebilirsiniz. O sizin ahşabınıza bir zarar vermeyecektir. Ben tekrar biraz daha boya alıyorum. Arka yüzey biraz boyayı güzel emdi. Evet. Dış kısmında şu tabağınızın içinde boyanız bittikten sonra boya kalmamasına özen gösterin. Sonra çünkü o boyalar çok ucuz fiyatlarda satılmıyor. Belli bir maddi e, külfeti var bize. O yüzden onlara özen gösterelim. Hem israf olmaması için hem o aldığımız boyamızdan güzel verim elde edebilmemiz için diyorum.
Şöyle en son kontrol edin. Farklı yüzeyler kaldıysa eğer boyamadığınız, oralarda yine, e, boyanızı sürün. Çünkü ahşap yüzeyin, ahşap yüzeyin kalmaması gerekiyor ilk aşamada. Ondan sonrası önemli değil zaten arkadaşlar. İlk aşamada ahşap yüzeylerin kapanması gerekiyor. Ben şu anda bakınız ahşap yüzeyleri burada şu şekilde göstereyim. Kapattım. Gördüğünüz üzere yani hiçbir yerde ahşap bir e, yüzey yok. E, daha sonra şu yan kısımlarına geçeceğim. Şimdi onları boyayacağım ve bundan sonra da işlemimiz bitmiş olacak. Sizinle bir seferki daha sonraki videoda e, buluşacağız. Orada da yine ikinci yüzeyini, ikinci katmanına atmış olacağım. Yani buraya tabii emek veriyoruz. Emek verdiğimiz için de güzel bir işin çıkmasını istiyoruz. Onun için çalışıyoruz arkadaşlar. Yani burada sadece e, yani bunu boyayayım değil, almış olduğunuz ürüne de bir saygınız olsun. Vermiş olduğunuz emeğinize de bir saygınız olsun diye ben düşünüyorum. Eğer istiyorsanız, seviyorsanız bu işi yapın. Çünkü hobiler farklılık gösterebiliyor. Kimisi farklı hobilerden hoşlanabiliyor. Başkası başka hobilerden hoşlanabiliyor. Yani o yüzden eğer buna uyum sağlayacaksanız, bunun çünkü epey bekleme süresi olan bir e, iş, ahşap boyama işi. Hemen boyadım, oldu bitti yok. E, ilk aşama katmanı, ilk boya katmanı var. İkinci boya katmanını atıyorsunuz. Gerekirse üçü, dördü atıyorsunuz ve daha sonra o kuruduktan sonra cilalama işlemini yapıyorsunuz. Cilalama işlemini yapmadan önce eğer bir resim, bir portre, bir manzara resmi yapıştıracaksanız, şekil yapacaksanız tamponlama yardımıyla onları uyguluyorsunuz. En son cila işlemi uyguluyorsunuz. Yani aşaması çok olan bir işlem. Emeği çok olan bir işlem. O yüzden hani e, karşıdan bakıldığında iki fırça sallıyor, boyanıyor şeklinde görükmesin. E, her hobinin, her yapılan işin belli bir emeği, belli bir e, uğraşı oluyor. Yani o yüzden herkesin ben bu görüşlere, bu davranışlara saygılı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şu yüzeyini Şimdi yan yüzeyi boyuyorum. Hemen şurayı. Şöyle kendime doğru çeviriyorum. Evet. Siz belki göremiyor olabilirsiniz kameranın açısından. Evet, şu şekilde. Yani dediğim gibi video uzun soluklu bir video olabilir. Ahşap videoları biliyorsunuz, yine dediğim gibi emek sarf edilen videolar ve uzun sürüyor. O yüzden sizden istirhamım, hani videoyu beğenin. Ee, ileri geri sarabilirsiniz ama bir emeğe saygılı olun. Yani videomuzu izleyin. Gerekirse paylaşın. Diğer arkadaşlarınıza da gösterin. Ama e, dediğim gibi emek sarf ediyoruz videolarda. Ondan dolayı da sizden videolarımızı izlemenizi, paylaşmanızı e, istiyoruz. Evet, şimdi hemen diğer e, yüzeyine geçiyorum. Evet, şu şekilde. Evet, hızlı hızlı boyayı yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi ilk katmanda ahşap yüzeyin kapatılmasını sağlayacağız. Yani ilk katmana çok özenmenize gerek yok. İlk katman sadece ahşap yüzey kapansın. Amaç o. Evet, yaptık. Şimdi hemen diğer katmana geçeceğiz. Biraz daha ben boya katıyorum çünkü ilk katmanlar boyayı fazla harcamamıza sebebiyet veriyor. Boyayla ilk buluşan yüzeyler çünkü. Evet.
Evet, ilk katmanımızı bitirmiş bulunmaktayız. Şu an şöyle gösteriyorum iç yüzeyi ve yine arka yüzeyleri aynı şekilde bitirdik. Bundan sonraki aşamada da bunun kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonra da ikinci katmanını buna vurmuş olacağız. Görüyorsunuz yine ellerimiz de boya oluyor. Ellerinize ister eldiven takın ama ben eldivenle rahat etmiyorum. Eldiven farklı yerlerde kısıyor. Boyayı sürmeme engel oluyor. Şöyle tabağımızda az boyamız kaldı. Ben bunu yine ön yüzeyine uygulamak istiyorum. Şu şekilde. Hiçbir zararı yok. Evet. Arkadaşlar, çekmiş olduğumuz videolarımızı beğenmeyi, kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz bu videoları çekerken büyük emekler sarf ediyoruz. Sizlerin de bizim kanalımıza destek olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı istiyoruz. Videolarımızı paylaşın lütfen. Beğenin, abone olmak ücretsiz. Abone olun, bize destek verin. Sizin desteklerinizle biz daha çok e, mutlu oluyoruz ve daha çok video çekmek istiyoruz. Lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin. Size iyi seyirler diliyorum. Tabii ki bu ahşap boyamanın serileri gelecek. Şu şekilde sürdüm. Bakın biraz daha kapanmış oldu bu yüzeyler. Tekrardan size teşekkür ediyorum. Videolarımızı seyretmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.